Arkadaşlar şöyle diyor, izleyicilerden bir kısmı da. Efendim sahada röportajlar yapalım mı? Niye yapmıyorsunuz? Sahaya on beş gün boyunca arkadaşlarımızı gönderdik geçtiğimiz aylarda. on beş gün boyunca söylenen şeylerin hepsi aynı. Tek dert var, siz ne sorarsanız sorun. Yerel yönetimi sorun, belediye başkanını sorun, efendim vesaire sorun, onu sorun, bunu sorun. Hayır, vatandaş bir şey söylüyor. Bir şey söylüyor sadece. Geçinemiyoruz, işsiziz, faturalarımızı ödeyemiyoruz, battık, psikolojimiz bozuldu. Bu çerçevede cevaplar alıyoruz sadece. Dedim ki çıkmayın artık. Yani bunu her gün sürekli ekrana getirirsek insanların psikolojisini bir defa daha bozarız. Yetkililere ses olur mu? Hani yayınlayalım, yetkililer duysun. Duymuyorlar mı sizce? Sizce duymuyorlar mı? Yani biz yayınlayınca mı duyacaklar? Hal ortada. Hal ortada efendim. Bu yüzden dolayı e, Türkiye'nin gerçek problemleriyle alakalı e, söyleyeceklerimizi insanlar yeterince sokakta haykırıyorlar.